Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere muhteşem ötesi bir ordu kombinasyonu sunuyorum ve bunun karşılığında sizlerden tek isteğim like atıp kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Eğer ki ekipmanlarınız yüksekse bu ordudan hem çok verim alacaksınız hem de çok keyif alacaksınız. Böyle bir ordu kombinasyonu. Ordumuzda otuz bir tane binici büyücü mutantı bulunmaktadır. Bunun yanı sıra diğer askerlerimiz biraz daha temizlik askeri olarak gözümüze çarparken büyülerimiz dört tane görünmezlik, dört tane deprem bulunmaktayken klan kalemizde de süper minyonumuz, şifa büyümüz ve dondurma büyümüz mevcuttur. Ekipmanlarımız Barbar Kral, deprem çizmesi, dikenli top, kraliçemizde Devok'la birlikte şifacı kuklası, koruyucumuzda alev topuyla birlikte öfke, kraliyet şampiyonumuzda da kalkan ve roket mızrak bulunmaktadır. Hayvanlarımızda şekil A örnek B gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu saldırı mantığı nedir? Şimdi saldırımızda kraliyet şampiyonumuz için güzel verimli bir nokta belirliyoruz. Ve o alanda bir tane deprem büyüsü kullanıp kraliyet şampiyonumuzu atıp roket mızrak ve kalkanla alan temizliğini yapıyoruz. Kraliyet şampiyonumuzu geri çağırıyoruz. Savaşa koruyucumuzu dahil ediyoruz. Ve koruyucumuzla birlikte beğenmiş olduğumuz ağır savunmaların, özellikle de belediye binasının olduğu bir etap olursa çok keyifli olacak. Alev topunu gönderip sonra kraliçenin dev okuyla birlikte o alanında temizliğini gerçekleştirip ordumuzdan barbar kralımızı ve kenar temizliği için uçan kışlamızı gönderip belli bir bölgeyi temizliyoruz ve daha sonrasında da binici büyücü mutantımız sahneye dahil oluyor. Saldırılarımızı yaparken çok daha iyi anlayacaksınız. Buyurun savaşlarımız efsanelikte başlasın. Belediye binası merkez taraf diyebileceğimiz bir noktada bir düzen geliyor arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuzu seçelim. Şimdi Kartal topu tarafından roket mızrakla birlikte kraliyetimizi gönderirsek biz bu etaptan klan kalesini çıkartmış oluruz. O yüzden oraya hiç salça olmayalım. Genellikle böyle monolit tarafından falan girmek de sıkıntılı. O yüzden alt taraftan bir başlangıç yapacağım dostlar. Bakınız şuradan kraliyet şampiyonumuzu gönderelim. Bir okçu kulesi aldıralım. Hiç onun için roket mızrak kullanmayacağım. Şu alanda depremi kullanıp kraliyetin kalkanını fırlatıyorum. Dış taraftaki büyücü kulesini de aldıktan sonra şimdi kaya saçar indirdi. Bomba kulesini indirdi ve daha sonrasında da seken topun temizliğini yaptıktan sonra şöyle hava savunmasına da vurdurdum ve geri çağırdım. Şu alanlardan süper barbarlarımı gönderiyorum ve kenar temizliği gerçekleştirirken koruyucumu savaşa dahil edip şöyle görünmezlikleri atıyorum arkadaşlar ve belediye binası etabına doğru bir fireball gönderdim. Kraliçenin dev okuyla birlikte belediye binasına vurdurduk. Hemen depremleri de yapıştırdım. O alandan belediye binasının çok ama çok az canı kaldı. Hiç problem değil. Şimdi sol taraftan uçan kışlamı gönderdim. Bu arada depremleri birazcık geç attığım için böyle bir problem yaşandı. Bir de inşaatçı kulübesi devreye girdi ya.
Böyle bir sıkıntımız oldu. Şimdi bu alandan barbar kralımızı da gönderelim arkadaşlar. Savaşımız güzel ilerliyor. Bir tane kelle avcısı desteğinde bulundum. Kraliçeme bir görünmezlik attım. Bir an kaybettik mi dedim ama çok şükür kaybetmedik. Hemen barbar kralın özelliğini basıyorum ve belediye binasında bir dondurma atıp kahramanlardan istediğim verimi de an itibariyle almış oluyorum arkadaşlar. Şimdi Klan Kalesi'nin çıkmasını beklerken üst taraftan ordum ilerleyişini sağlıyor. Şöyle binicilerimi gönderdim. Geri çağırmış olduğum kraliyet şampiyonumu gönderdim. Dış taraftan binici takviyelerim devam ediyor. Klan Kalesi askerine bir adet zehir büyüsü attım. Çırak müdürümü de binicilerle gönderdikten sonra dış taraftan, alt taraftan, her noktadan binicilerimi göndermeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle alttan da gönderdim. Süper barbar temizliği, daha sonrasında balon destekleri, dış tarafları temizlik askerlerimle temizlerken ordum gayet güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Bu alanda merkezde görmüş olduğunuz gibi kraliyet şampiyonumuzla birlikte binici büyücüler ilerleyişini sürdürürken rahat bir üç yıldız alıyoruz. Ordu gerçekten çok keyifli ya. Gerçekten deneyin mi, ordu da gerçekten çok güçlü. Yani belediye binası merkezde olduğu için oraya alev topunu da gönderdim ettim ama depremleri atarken inşaatçılar hemen inşa etti falan filan, yetişemedim arkadaşlar. İlk saldırının birazcık orada ufak bir kaçışı oldu ama sıkıntı yaşamadık. Toparladık hemen. Buyurun devam edelim. Gelen düzenimiz bu şekilde. Şimdi bu düzene ne taraftan saldırı yapabiliriz? Alt taraftan bir kraliyet şampiyonu gönderimi bence mantıklı duruyor. Şu şekilde bir deprem kullanıp hemen kraliyetin özelliğini basıyorum. Kalkanla birlikte gördüğünüz gibi mızrağımız devrede. Şimdi sol taraftaki bomba kulesi temizliğini gerçekleştiriyoruz. An itibariyle seken topun temizliğini gerçekleştiriyoruz. Büyücü kulesini de aldıktan sonra şöyle kraliyet şampiyonumuzu geri çağırdık. Koruyucumuzu hangi etaptan gönderelim? Bunun bir incelemesini yapıyorum. Şurada bir Tesla falan olabilir. Orayı bir kontrol ettik. Şimdi dostlar şöyle bir koruyucu bırakalım. bir iki üç görünmezlik dedim. Tam şu etapta bir alev topu kullandım. Belediyeyi oradan gördüğünüz gibi depremleyip kraliçenin özelliğini bastım ama maalesef belediye binasını tutturamadım. Böyle bir sıkıntı yaşandı. Problem değil arkadaşlar. Şimdi buradan belediye binasını şu şekilde alırız diye düşünüyorum. Uçan kışlayı yan tarafa gönderdim. Merkez etaba doğru da kahramanlarımı sokmayı başardım. Hemen bir süper duvar kırıcı gönderiyorum ve bu alandan Barbar Kralı'nın özelliğiyle birlikte belediye binası etabını açtım. Rakip Barbar Kralı da temizliyorum ve yavaş yavaş arka etaba doğru sokuldum. Şurada kraliçeme bir tane görünmezlik atıyorum ve an itibariyle merkez etaba girmiş bulunduk. Minyonlar arka tarafta. Şimdi arkadaşlar Klan Kalesi askerleri geldi. Şu şekilde bir zehir büyüsü attıktan sonra binici büyücü mutantlarımı buradan gönderip kraliyet şampiyonu ve daha sonrasında çırak müdürümü bıraktım.
Dış taraftan şöyle binici büyücü mutantından göndermeye devam ederken merkeze doğru da birazcık gönderiyorum. Tam şu alanda hemen bir gördüğünüz gibi şifa büyüsü kullandım. Bir tane deprem büyüsü attım arkadaşlar. Arka taraftan temizlik için süper barbarlarımı gönderiyorum ve üst taraftan da binici büyücü mutantı gönderdikten sonra balonlarımı yolladım. Büyücü, kelle avcısı falan filan ne varsa gönderdim. Artık elimdeki dondurmayı kullanmama gerek bile kalmadı. Yani belediye binasını Devok'la birlikte indirseydim çok daha keyifli olacaktı ama olsun, sıkıntı yok. Zaten oradan belediye binasına girmeyi de başardık. Alan temizliği vesaire gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Ekipmanlarınızın burada çok çok önemi var. Hani alev topunuz maksimum olursa daha iyi olur tabii ki. Onun dışında roket mızrak mesela maksimum, işte dev ok, bunlar tabii ki gerekli ihtiyaçlar. Evet, ikinci savaşımızı da tamamladık. Buyurun son bir savaş daha yapalım. Evet, düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kraliyeti nereden gönderip geri çağıracağız? Bunu bakıyorum. Yani şöyle bir sıkıntı var. Görünmezlik kulesi olması birazcık talihsiz diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım, nasıl yapalım? Evet, bu alan görünmez olacaktır. Şu alt taraftan göndereceğim ya. Alt taraftan bir temizlik yapalım. Klan kalesine ulaşmadan elimize alırız geri kraliyeti. Şöyle direkt özelliği basıyorum ve şu alanda bir tane deprem kullandım. Belediye binasını da açmış olduk. Oradan çoklu okçu kulesini alalım en azından. Evet, bir de püskürtücü aldık. Daha sonrasında kraliyeti geri çağırdım. Şimdi belediye binası tarafında klan kalesini istiyorum açıkçası. Bu yüzden bu etaptan bir koruyucu gönderdim. Şuraya görünmezlik, şuraya görünmezlik, şuraya görünmezlik atıp merkeze alev topunu yapıştırdım. üç tane depremi vurdum. Şöyle çaprazlı kraliçeye atıp devoku da gönderip harika bir verim almış oluyorum arkadaşlar. Sol taraftan bir süper barbar gönderdim. Şimdi buradan ordumun ilerleyişini yavaş yavaş izleyeceğim. Üst tarafa doğru göndereceğim ordumu. Evet, buradan gayet güzel bir ilerleyişimiz var. Şöyle bir uçan kışla bırakıyorum. Süper barbar desteği sundum. Şöyle bir süper duvar kırıcı atalım. Barbar kralımızı da gönderelim. Kraliçe koruyucu yardımcı olsun. Ordumuz buradan ilerleyişini sürdürürken şöyle bir tane daha süper duvar kırıcı atıp üst kısma doğru ordumu ilerletmeyi başarıyorum. Buradan güzel bir verim alacağım. Daha sonrasında kartal topu etabına doğru bir ilerleme sergileriz. Evet, buradan kraliçe geldi. Görünmezlik aktif olmadan hemen şu şekilde görünmezliği almak istedim tekrardan arkadaşlar. Gayet güzel ilerliyorum. Üst taraf süper minyonlarla temizlenirken merkez etabada kraliçemizi falan soktuk. Şimdi arkadaşlar şu etaptan da binici büyücü mutantlarımı gönderdim.
Kraliçemi bıraktım. Pardon, kraliyet şampiyonumu, çırak müdürümü attım. Dış taraftan binici büyücü atmaya devam ederken süper barbarlarımdan da gönderim sağlıyorum. Şimdi arkadaşlar şu etapta görünmezliği bir dondurdum. Bayağı bir ordum var. Şifa ile birlikte canı dolsun istedim. Dış taraftan balonlarımı gönderdim. Ya bu saatten sonra zaten tabii ki buradan üç yıldız almayacağız da nereden alacağız değil mi? Şöyle bir görünmezlik atıp birazcık binici büyücü mutantlarımızı elimizde tutuyoruz ve sonu üç yıldız zehir büyüsünde boşa attım. Harika bir ordu. Gerçekten harika bir ordu. E, son savaşta fark ettiyseniz alev topudur, kraliyetin roket mızrağıdır, kraliçenin dev okudur. Bunların hepsini en son savaşta tutturmayı başardım. Özellikle belediye binası noktasında arkadaşlar. Elimize sağlık diyelim. Videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.